Suudi Arabistan basınına açıklamalarda bulunan Mahd Yetenek Geliştirme Akademisi CEO'su Abdullah Hammad, Messi'nin Suudi Arabistan'a transfer olma ihtimalinin hükümet tarafından reddedildiğini açıkladı. Hammad, Messi'nin ekibi, geçen yaz Kulüpler Dünya Kupası sırasında benimle iletişime geçti. 4 ay boyunca burada oynamak istiyordu. Amerikan Ligi o dönemde tatildeydi ve o da FIFA 2026 Dünya Kupası'na hazırlanmak istiyordu ifadelerini kullandı. Suudi Ligi bir antrenman kampı değildir. Hammad, bu öneriyi yetkili makamlara ilettiğini söyleyen Hammad, şunları kaydetti. Teklifi bizzat bakana ilettim, ancak kabul etmedi. Messi sadece 4 aylığına mı gelecekmiş? Asla. Konu kesin bir şekilde kapatıldı. Suudi Ligi bir antrenman kampı değildir.